Kazakistan'da da önemli bir konuk bizi bekliyor Astana'da. Kazakistan'ın birinci Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev, gıda üreten ve ihraç eden bir devlet olarak İslam İşbirliği Teşkilatı çerçevesinde Gıda Güvenliği Örgütü'nün kurulmasını önermişti. Örgüt 2016 yılında faaliyete geçti. Merkezi Kazakistan'ın başkenti Astana'da bulunuyor. Şimdi o noktaya gideceğiz. Muhabirimiz Güzel Zaytova yanındaki konuyla örgütün faaliyetlerini bizlere aktaracak. Dönelim o noktaya, sözü Güzel Zaytova ve konuğuna bırakalım.
Evet, İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı Genel Müdürü bugün yayın konuğumuz Profesör Yerlan Baidaulet yayın konuğumuz olacak. Teşkilatla ilgili, teşkilatın faaliyetiyle ilgili bize bilgi aktaracak. Aynı zamanda teşkilatın insani yardımdan sorumlu uluslararası memuru Emre Yüksek ise bu yayınımızda çeviri konusunda destek verecek. Şimdi yayın konuğumuz Sayın Baidaulet'e mikrofonu uzatıyorum. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. İlk sorumuz, bu teşkilatın kuruluş amacından bahseder misiniz? Ne zaman kuruldu, ne gibi faaliyetler yürütüyor, hangi ülkeleri kapsıyor? Genel bir bilgi sizden istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. I would like to thank, first of all, TRT News for giving this opportunity to inform us, Turkish brothers and sisters, about our activities. Islamic Organization for Food Security, it's a global organization with headquarters in Astana, Kazakhstan, and with member countries located in 4 different continents.
Öncelikle TRT televizyonuna bu röportaj talebiyle geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Türkiye'de bulunan kardeşlerimize İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı hakkında bilgi vermekten gurur duyuyoruz. Bu çerçevede merkezi Astana'da, Kazakistan'da bulunan İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı uluslararası bir yapı olarak 37 ülkede ve birisi gözlemci olmak üzere 38 ülkede faaliyetlerini sürdüren İslam İşbirliği Teşkilatı'na bağlı bir uzmanlık kuruluşudur.
By status, we are multilateral organization of Islam, institution of Organization of Islamic Cooperation, specialized in the food security, agriculture and rural development.
Bu anlamda İslam İşbirliği Teşkilatı'nın pek çok uzmanlık kuruluşundan birisi olarak bizler de gıda güvenliği konusunda tarım, gıda güvenliği ve teknoloji aktarım konusunda faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz.
According to our strategy, we have 5 pillars, because a lot of people asking what is the food security. We have to understand that not only Ministry of Agriculture taking responsibility, a number of other government bodies and different stakeholders working with IFS. And in this regard, I would like to express those 5 pillars. The first pillar is on food security governance. We're working very closely with all our member countries. In this regard, I would like to express my thanks and appreciation to Turkish Ministry of Agriculture and Forestry for very great cooperation we have. Second,
Bu anlamda temel stratejimiz 5 temel sütuna dayanmaktadır. Tabii ki faaliyetlerimizin temel aksını oluşturan tarım alanında sadece Tarım Bakanlıklarıyla değil, bu anlamda farklı hükümet kuruluşlarıyla da çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Bunlardan ilki iyi yönetişim, tarım alanında iyi yönetişim hususudur. Bu konuda özellikle Türkiye'nin Tarım Hayvancılık Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Bu konudaki tecrübeleriyle kurumumuza güç kattılar.
Our second pillar of our activities, it is about food crisis response. And in this regard, I appreciate my dear colleague Emre Yüksek for recently he joined us, and together we developing a special program related to food aid to our member countries. I especially want to emphasize our activities within the global mandate on AFSP, Afghanistan Food Security Program.
Bu anlamda faaliyet alanımızın ikinci sütununu insani krizlere cevap oluşturma ve strateji geliştirme yatmaktadır. Bu anlamda İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'na verilen Dışişleri Bakanlığı olağanüstü toplantısı tarafından verilen yetkiyle gerçekleştirmek üzere özellikle Afganistan Gıda Güvenliği Programı'nda aktif bir rol oynamaktayız. Bu anlamda bununla ilgili birimimizde çalışan yetkililer Afganistan'a inceleme ziyaretlerinde bulunmaktadır. Bu anlamda bu faaliyetlerden dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum.
The third very important pillar, which combines 7 different programs, it is on capacity building. In this regard, I would like to emphasize especially our good cooperation with the Turkish institution. I'm talking about TAGEM, I'm talking about Turkish Gene Bank, also talking about a number of Turkish universities which cooperating with us on organizing very important activities to support not only Turkey as a member country, but a number of our countries in Africa and Asia.
Bu anlamda kapasite artırımı konusunda 7 ayrı programı yürütmekteyiz. Özellikle bu anlamda TAGEM ve Türkiye'deki üniversitelere ve yine Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın bünyesindeki kuruluşlara ve özellikle Gen Bankası'na çok teşekkür ediyorum. Sadece faaliyetlerimizi üye ülkeler değil, Afrika'daki diğer ülkelere de taşıması anlamında bizlere bilgi ve tecrübe aktarımı sağlamaktadırlar.
Let me also briefly say about our two very important pillars. The fourth pillar is on industrial development, and the fifth one is on resource mobilization. The industry development mainly focused on support of youth in food industry and development and framework for food industry and agro-processing in our member countries. And the fifth and the last one, it is very important, is on how we can develop the whole framework without funding. So we are going to establish very soon our special IFS fund.
Bu anlamda çalışmalarımızın dördüncü sütununu endüstrinin desteklenmesi, özellikle gıda endüstrisinin desteklenmesiyle ilgili çalışmalar oluşturmakta. Bu anlamda hem yeni yetenek ve insan kaynaklarının oluşturulması hem de gıda işleme endüstrisi partnerlerinin bir araya getirilmesini önemsiyoruz. Son olarak da bütün bu faaliyetleri yerine getirebilmek için kaynak seferberliğine ihtiyaç duyduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu anlamda yeni bir finansal model olarak çalışmalarımızı fonlamak maksadıyla İslam Gıda Güvenliği Fonu adlı çalışmayı üye ülkelerin bilgisine ve değerlendirmesine sunmayı planlıyoruz.
Conclusion, I would like to express that our hope again that we will strengthen our good cooperation. We have very strong plans. We know that institution will grow, and always I'm saying that this institution is totally owned by member countries. That's why I'm asking our Turkish colleagues to consider IOFS as your office here, and to consider all the opportunities we as a multilateral platform offering to our member countries, to all our stakeholders. I strongly hope that in less than 1 month, on our 6th General Assembly in Doha, Qatar, we will have more important agreements and vision to strengthen and to improve food security all over the Muslim world.
Bu anlamda son olarak İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'nın güçlü bir şekilde büyümeye devam edeceğini söylemekten mutluluk duyuyorum. Özellikle Türk meslektaşlarıma tarım ve gıda konusunda faaliyet gösteren bütün kuruluşlarla beraber, uluslararası platformun paydaşlarıyla beraber çalışma isteğimizi bir kere daha tekrar ediyorum. Ekim ayında Katar'da gerçekleştirilecek 6. Genel Kurulumuz çerçevesinde yeni işbirliği anlaşmaları ve yeni angajmanlarla beraber İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'nın gücünün ve kapasitesinin büyümesini hedefliyoruz. Bu anlamda Türk meslektaşlarıma buranın onların da bir evi olduğunu ve bu kuruluşun imkanlarını ve iletişim network'ünden yararlanmak konusunda her zaman bizlere ulaşabileceklerini bildirmekten mutluluk duyuyorum. İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı'nın vizyonu bütün İslam İşbirliği Teşkilatı üyelerinin ve Müslüman halkların gıda güvenliği hedeflerini gerçekleştirmek üzere çalışmasını sürdüreceğini düşünmekteyiz.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Emre Yüksek. Size çeviri konusunda verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Yerlan Baidaulet, aktardığınız bilgiler için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Son derece önemli faaliyetler yürütmektesiniz. Evet, İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı Genel Müdürü yayın konuğumuz oldu diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Güzel Zaytova'ya bu güzel söyleşi için teşekkür ediyoruz. İslam Gıda Güvenliği Teşkilatı Genel Müdürü Yerlan Baidaulet Astana'dan yayın konuğumuz oldu. Nursultan Nazarbayev'in önerisiyle kurulmuştu. Bu teşkilat son derece önemli mesajlar verdi, faaliyetlerini anlattı. İslam Gıda Güvenliği Fonu önerisi son derece dikkate değer teşkilatın sevgili seyirciler.